Herkese merhaba. B G M Matematik Okulu'na hoş geldiniz sevgili gençler. Bugün çarpanlara ayırma konusuyla ilgili soru çözümleri yapacağız. L G S Matematik serimizde devam ediyoruz. Biliyorsunuz bu seneki videolarımızı Spoiler yayınlarının yeni nesil matematik defterindeki alıştırmalar üzerinden yapıyoruz. Bu soruları da ben oradan çektim. Ayrıca konu anlatımını da yapmıştık. Eğer konu anlatımını izlemediyseniz önce ona bakabilirsiniz. Bugün konumuzu pekiştireceğiz birlikte. Tabii başlamadan önce yeni videoları kaçırmamak için videonun altındaki zil tuşuna basabilir, kanala destek olmak için beğeni butonuna basabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ederim. Her zamanki gibi önce mutluluk sonra başarı diyoruz ve başlıyoruz. Her videomuzun sonunda konuyla ilgili bir soru soruyorum. Geçen haftaki çarpanlara ayırma konu anlatım videomuzun sonunda sorduğum soruyu çözerek başlayalım. A kare artı altı A B artı bir kare koymuş. Burada bu çarpanlardan biri A artı üç B olduğuna göre kare yerine gelmesi gereken ifade. Bakın hatırlayın kuralları. A kare artı altı B A B artı kare diyor. Neydi kurallarımız? Ya iki kare farkı vardır ya da toplam farkın karesi vardır. Burada kare farkı olması için bir kareden bir kare çıkarılması gerekiyor. Var mı? Böyle bir ifade yok. Bunu eledik. O zaman ne olacak? Bu A'nın karesi, bu da bir şeyin karesi. Çarpımları da ortayı verecek. Bak zaten bana burada A artı üç B diye bir çarpanı vermiş. O zaman demek ki burası neymiş? üç B'ymiş. Çarpıp iki katını alınca burayı verdi mi? O da tamam. O zaman şartlarımız olgunlaştı. Neymiş demek ki? üç B ise A artı üç B çarpı A artı üç B demekmiş. O zaman burası ne olacakmış? üç B'nin karesi olacakmış. üç B'nin karesi de dokuz B karedir. Cevabımız D şıkkı. Evet, ilk sorumuzla başlayalım. İsterseniz şu şekilde bir uygulama yapalım. Ben başlamadan önce, ben çözmeden önce siz videonuzu durdurup bir çözmeye çalışın bakalım. beş altı tane farklı seviyede soru çözeceğiz. Kaç tane doğru yaptığınızda benimle paylaşırsın. Hemen ilkine başlayalım. Bize diyor ki şekillerin alanları içlerinde yazılı olduğuna göre A E kaçtır? Yani şurasından şuraya. Yani şu kenarla şu kenarın toplamı soruyor. Benim bu karelerden yararlanarak bu kareymiş. Bu dikdörtgen. Öncelikle bu kareden yararlanarak şu kenarla şu kenarı bulacağım. Bunu bulduktan sonra zaten şu çıkar. Hemen gelelim ve çarpanlarını ayıralım. Bunun kimin karesi olduğunu bulacağız. yirmi beş x kare artı on x artı bir. Kural neydi? Ya A kare eksi B kare, yani iki kare fark vardır ya da karelerin toplamı vardır. Burada kare farkı olmadığına göre bu beş x'in karesidir. Bu da birin karesidir. Değil mi? O zaman şu kareleri silelim.
bir. Şimdi ben bunları çarpıp iki katını alınca on x'i verdi mi? Evet. Demek ki bu neymiş? beş x artı bir çarpı beş x artı birmiş. Artık bunu bulduğumuza göre demek ki bu karemizin her bir kenarı neymiş? beş x artı birmiş. Kalemimizi alalım. Burası beş x artı bir. Burası da beş x artı birmiş. Tamam. Geldik ikinciye. Bakın çarpanlardan birini bulmuş olduk. Demek ki ne diyoruz? Şu kenar ile beş x artı biri çarpınca yirmi beş x kare eksi bir oluyormuş. yirmi beş x kare eksi bir yapıyorum. Bak bu bir nedir? birin karesidir. Yani bu nedir? A kare eksi B kare. İki kare farkıdır. Bu beş x'in karesidir. Bu da birin karesidir. O zaman nasıl yazıyorduk biz bunu? Bir eksili olarak bir de artılı olarak yazıyorduk. Bak şimdi sen bunu yaptığında burası beş x artı bir mi? Evet. O zaman bu diğer kenarımız kaçmış? beş x eksi birmiş. Evet, çarpanlarına ayırdık ve iki kenarı da bulduk. Bize de bu iki kenarın toplamını yani A E'yi soruyor. A E eşittir diyoruz. Artık topluyoruz. beş x artı bir artı beş x eksi bir yapıyoruz. Toplarsak artı bir eksi biri götürür. beş x beş x on x yapar. Cevap C şıkkı. Ne yaptık? Burada A artı B'nin karesinin açılımını kullandık. Burada da A kare eksi B karenin açılımını kullanmış olduk. Evet, ikinci sorumuz yine durdurup çözebilirsiniz. Evet, sorumuz az önceki sorunun dörtlü hali. Bu sefer bir kenarı değil tamamı soru. Yani bütün kenarları tek tek bulacağız. Hemen burayla başlayalım. Bak bu x'in karesi, bu iki y'nin karesi. Ne yapmış? Kareleri birbirinden çıkardığına göre ne olacak? Biri x eksi iki y, biri x artı iki y. X eksi iki y, x artı iki y. Rastgele yazdım. Bak bunlar yer değiştirebilir. Biz burada işlem yaptığımızda bulduğumuzda buraya denk gelir. Mesela burayı bulduk ya şuradan. Buradan yerde değiştirebiliriz. Onu birazdan değiştiririz. Sırayla gidiyorum. Bu x'in karesi, bu iki y'nin karesi. Çarpımlarının iki katı iki y, dört y, dört x'e yaptı mı? Evet. Demek ki bu neymiş? X artı iki y'nin karesinin açılımıymış. O zaman bu kenar x artı ikiye, bu kenar da x artı iki'ymiş. Bak x artı ikiye, x artı ikiye. Rastgele yazmıştık. Doğru bulduk. Tamam. Geldik aşağıya. Bu x'in karesi. Burada özdeşlik kuralı çıkmıyor. Ben bunu ayrıca şuraya alıyorum. X artı ikiye. Burada parantez kuralı var sevgili gençler. Bakın bir de x'imiz var burada. Bu iki ifadede ortak olan ifade nedir? Sadece x'tir. Birinciden x gittiğinde x kaldı. iki x y'den x gittiğinde iki y kaldı. Bak zaten bu kenarı ne bulmuştuk? Bak burayla eşitti. X artı iki y bulmuştuk. O zaman diğer kenar burası oluyor. Buraya x kaldı. Aslında biz bütün kenarları bulmuş olduk. Birkaç tanesi bak. Burası x ise karşısı da x'tir. Burası x artı iki y ise X artı iki y'dir. Burası da x eksi iki y'dir diyoruz. Tamam, artık bu çevreyi toplayabiliriz sevgili gençler. Başlayalım. Hepsini toplayacağız. Şimdi bu köşeden başlayacağım. Dönüp buraya geleceğim. Küçük yazalım biraz. X eksi iki y. Sonra x artı iki y. Sonra şuraya geldim. X artı iki y artı x artı x artı iki y artı x eksi iki y. Şu köşeye geldik. A köşeden sonra x, sonra x artı iki y dedik. Ama hepsinin toplamını soruyor. Birbirini götürenler var. Götürelim. Bak eksi iki y var. Artı iki y. Sonra eksi iki y artı iki y. Başka var mı? Yok. Elediklerimizi tamamladık. X'leri bir araya getirelim. Bir tane x burada. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane x. Y'leri bir araya getirelim. Bu gitti, bu gitti. iki y, dört y. Başka kalmadı. dört tane de y'ymiş. Artı dört y diyoruz. Sorumuzun cevabı sekiz x artı dört y yani A şıkkı oluyor. Üçüncü sorumuz yine durdurmak isteyen arkadaşlarımız çözebilirler. Ben başlıyorum çözmeye. Hangisi yanlış şekilde ayrılmıştır? O zaman biz kendimiz ayıralım mı? İlk ifade x kare eksi iki x. Şöyle düzeltelim. iki x artı bir. Bak bu x'in karesidir. Bu birin ya da eksi birin karesidir. Bak birin de eksi birin de karesi olabilir. Çarpımların iki katı burayı veriyorsa o zaman neymiş? Demek ki eksi birin karesiymiş. Çünkü eksi iki x. Buradan da ne olacak? O zaman bu x eksi bir çarpı x eksi bir demektir. Yani x eksi birin karesidir demektir. X eksi bir çarpı x eksi bir mi? Evet. Doğru. iki. dört x kare eksi yirmi x artı yirmi beş. Bu iki x'in karesidir. Bu beşin karesidir. Çarpımları ortaya veriyor mu? iki x ile beş çarp on x. iki katı yirmi x ama eksi. O zaman burası da eksiymiş demek ki. Bu da ne olacak? iki x eksi beş, iki x eksi beş olacak. Doğru mu? Evet. üç. A kare artı on dört a artı kırk dokuz. Bu a'nın karesi, bu yedinin karesi. Çarpımları ortaya veriyor mu? yedi a iki katı on dört. Evet doğru. O zaman bu neymiş? A artı yedi, A artı yediymiş. Doğru mu? Evet. Yanlışı bulmuş olduk. Ama test edelim. dokuz a kare altı a b b kare. Bu üç a'nın, bu b'nin karesidir. Çarpımları üç a b, iki katı altı a b fakat eksi. O zaman buraya eksi koyuyoruz. Bu da neymiş? üç a eksi b üç a eksi b oluyor. Oysa burada ne demiş? dokuz a dokuz a demiş. Yanlış demiştik zaten. Yine durdurup çözebilirsin. Ben başlıyorum. Bakın burada hiçbir kural yokmuş gibi geliyor değil mi? Fakat dikkat. İlk kuralımız neydi? Paranteze alma kuralıydı. E hocam burada ortak bir şey yok ki diyebilirsin ama dikkat edin. Burada ortak bir şey var. Bak şu ifadeyi paranteze alabiliyorsun. Diğer kısmı aynen yazıyorum. Bak m çarpı n eksi iki. Eksi. Buraya geliyorum, paranteze alacağım. İkisinde ortak olan ne var? Bakın bu altı üç kere iki olduğu için üç parantezini alabiliyorsun. Şunu hatta dışarıda yazabiliriz. üç parantezini alırsam ne kalır? Buradan n kalır. Buradan iki kalır. Bak artık buna grup yöntemi deniyor. İkili olarak iki kez arka arkaya parantez alıyorsun. Bak birinci parantezimi aldığımda bak şöyle iki ifade çıktı. Aralarında eksi var. Fakat bu iki yaptığım ifadede ortak olan ne var? Bakın n eksi ikiler. Yani ikinci kez parantez alabiliyorum. Her ikisinde de n eksi iki olduğu için n eksi iki parantezini alıyorum. Buradan m harfi, buradan eksi üç geliyor. Bakın artık çarpanlarını ayırmış oldum. Çarpanlarından biri n eksi iki, biri m eksi üç oluyor. Bakıyorum m eksi üç varmış şıklarda, cevap C şıkkı. Evet, bu biraz zor bir soruydu ve eğer örnekler, buna benzer örnekler çözmediyseniz zorlanmış olabilirsiniz. Soruda iki kez çarpanları ayırmamızı istiyor. Bunu yaptıktan sonra yorum yapacağız. Bakalım. Şimdi ilk olarak buraya geldiğimizde parantez alma yöntemi kullanacağız. X parantezini aldığımızda x üzeri beşten x üzeri dört kalacak. on altı x'ten de on altı kalacak. Bu taraf x ise demek ki üçgenimiz neymiş? X üzeri dört eksi on altıymış. İkinci olarak burayı çarpanlara ayırdığımızda burada x üzeri dört x karenin karesidir. on altı ise dördün karesidir. Buradan iki kare farkı vardır. Yani x kare eksi dört ve x kare artı dört olarak yazıyoruz. X kare artı dörtü buraya aldığına göre demek ki karemiz neymiş? X kare eksi dörtmüş. Tamam. Bakın üçgen ve kareyi bulduk. Şıklara geliyoruz. Hangisi söylenemez? Karenin çarpanlarından biri x eksi ikidir diyor. Karemizi ne bulmuştuk? X kare eksi dört. Bunları da çarpanlarına ayıralım. Bu x'in karesidir. Bu ikinin karesidir. İki kareyi birbirinden çıkarmış. Yani x eksi iki ve x artı iki bunun çarpanlarıdır. X eksi iki var mıdır? Evet vardır. Bu doğru. Karenin çarpanlarından biri x artı ikidir. Evet doğru. Üçgenin çarpanlarından biri karedir diyor. Hmm, evet. Bakın zaten üçgenin çarpanlarından biri neydi? Kareydi. Bu zaten direkt doğru. Karenin çarpanlarından biri üçgen olamaz. Çünkü bu x üzeri dört, bu x karedir. D şıkkı yanlış diyoruz. Evet sevgili gençler, beşinci ve son sorumuzda umarım hepsini de çözmüşsünüzdür.
İşlediğimiz bütün detaylara yönelik örnekler yaptık. Çok da uzatmak istemiyorum. Genel bir tekrardı. Konu anlatımını yaptık. Sorularımızı çözdük. Haftaya yeni konumuza devam edeceğiz. Tabii bitirmeden önce geçen haftaki videomuzdaki ödevleri yapmayan arkadaşlarımıza yine ödevleri tekrar hatırlatıyorum. Bunları çözüyorsunuz. Spoiler yayından gelenler yüz kırk altı, yüz kırk yedi, yüz kırk sekiz ve yüz kırk dokuzdaki tüm soruları çözüyorlar. Kendi kitaplarından çalışacak arkadaşlar da en az üç test çözüyorlar. Anlaştık. Ve bir sorumuz var. Buradaki soruyu çözüyorsunuz. Cevaplarınızı yorum kısmında benimle paylaşıyorsunuz. Bunu da unutmayın. Tabii her zaman gibi yeni videoları kaçırmamak için ekranda gördüğünüz logodan kanalımıza abone oluyorsunuz. Yanındaki kutulardan da diğer ders videolarımıza ulaşabilirsiniz. Yeni videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.